Başka tür emeklilikler de var. Onu biz psikiyatristler biliyoruz zaten, hastalarımızın çoğu geliyor bize rapor istiyor, bilirkişi raporları istiyor. Ayrıca bizim nöroloji bölümümüz var, oraya da gidiyorlar.
Evet.
Yani mesleğini artık icra edemeyeceği emeklilik, malulen emeklilik. Bütün bunlara bir kısa değinir misin Rıza Bey?
Diyelim ki bir insan bu şartı yerine getiriyor ve artı diyor ki ben 63 yaşında %50 Almanya'da malüllük belgesi aldıktan sonra, yani Schwerbehindertenausweis %50 şekilde bu belgeyi alırsa ve 63 yaşına gelmişse ve 35 sene bu şekilde böyle hem çalışarak işte çocuk süreleri bunları tamamlıyorsa o zaman 63 yaşında kesintisiz emekli olabiliyor. Bakın.
Bu 35 sene önemli tabii. Onu biz söylüyoruz hastalara, hatırlamıyorlar.
30,
Ben diyorum ki gidin Rentenversicherung'dan bütün hepsini saydırın. Size onu vermek zorundalar. Ama tabii burada da hep lisan sorunu oluyor.
tabii.
Biz tabii bu danışmanlığı yapamıyoruz. Bize haftada bir gün sosyal pedagog bir kadın geliyor, yardımcı oluyor bize. Ama tabii size gelebilirler mesela bu sorularla.
Ama tabii işte böyle internet üzeri, WhatsApp üzeri bize ulaşabilirler.
Önemli olan evet.
Biz ön bilgiyi ücretsiz veriyoruz. Ama bu işleri sen yap, siz yapın, sizin çalışanlar yapsın derlerse o zaman belli ne yapılacaksa ona göre bir fiyat veriyoruz. Şimdi diyelim ki bir insan 45 sene bu şekilde çalışarak veya çocuk süreleri bunları doldurmuş, 45 senesi dolmuş ve 63 yaşına gelmiş. Hiçbir kesinti olmadan Almanya'da emekli olabilir. 63 yaşına gelmiş, 45 seneyi doldurmuş. İşte çocuk süreleri falan onları da saydırmış. Ve gelelim diğer, ben işte 55 doğumluyum diyelim veya 56 doğumluyum, ne zaman emekli olabilirim gibi sorular bazen geliyor. Bakın onun için Rentenkasse'nin böyle bir tablosu var. Bu tabloda yaşına göre, doğum tarihine göre, hani diyelim 55 yaşına gelmiş bir insan, 55 yaşında diyelim 1 Ağustos tarihinde doğmuş, 1 Ağustos 55'te. 65 yaşını doldurup üzerine 9 ay geçmesi gerekiyor.
Evet.
Ha, şöyle bir şey var. Ben ama 63 yaşında emekli olmak istiyorum. 35 seneyi de doldurdum. Ama Behindertenausweis'im yok. Yine maaş alabilir 63 yaşında eğer 35 seneyi doldurmuşsa, fakat ona %10'a yakın bir kesinti olur.
Bu tabloda o kadar detaylı yazıyor ki yani bunu bize telefon açıp da sorabilirler.
Hmm.
Biz seve seve ne zaman
Bir daha gösterelim belki kısaca o tabloyu. Hatta biz sonra görüşmemizde kesip bunu ekrana da verebiliriz. Bravo. O tabloyu biz bir alalım. Ondan sonra ekrana.
bakın ne kadar detaylı var. Yani onun için böyle pavşal, sen işte şu tarihte doğdum, hemen şurada, öyle bir şey yok bu tabloya göre.
Aynen. Aynen.
Yalnız şu var, erken emekli 63 yaşındayım, Behindertenausweis'im yok, yani engelli kartım yok %50. 63 yaşında 35 seneyi doldurdum, yaklaşık %10'a yakın bir kesinti var. Ama ben geç doğdum diyelim, 1960'ta doğdum. O zaman %10 olmuyor. Yine onun burada yüzdesi var. Söyleyeyim size. %10,8 kesiliyor maaşınızdan.
Evet.
Yani kesinti var.
Yani doğum tarihine göre belirli özürlük derecesi var mı yok mu?
Yani bunu, evet.
Ona bakıyor.
Hatta doğum ayına göre, yani doğum ayına göre, yani 1 Ağustos'ta doğmuşsa başka, 10 Aralık'ta doğmuşsa başka.
Özürlük derecesi 50'nin yok.
Şimdi bunun dışında
Aynen, yani o çok detaylı bilgiler. Onları bu tabloda beraberce bakıp ona göre değerlendirmek lazım.
ne var? Bize de telefona sorabilirler. Zaten zaman zaman Alman emeklilik sisteminin eve gönderdiği yazılarda var. Hangi tarih emekli olacağı, eğer böyle
Evet, aynen. Evet, evet. Biz doktorlarımızın zaten doktorların kendi emeklilik sigortası var. Hepsi genelde Rentenversicherung'dan çıkıyor.
tabii.
Kendi emekli sigortaları var. Biz de mesela her sene siz bu sene emekli olsanız bu kadar maaş alırsınız. Eğer hasta olursanız, emekli olursanız bu kadar emeklilik maaşı alırsınız diye bize hep bilgi geliyor. Bu kadar ödediniz, bu kadar hakkınız var.
Hayır, vatandaşlara da geliyor. Vatandaşlara da geliyor. Onu biraz karıştırıyorlar. Orada diyor ki bu böyle prim ödemeye devam ederseniz şu tarihte şu kadar maaş alırsınız. O maaşın yüksekliğini görünce ben diyor yüksek maaş alacağım. Öyle değil. Böyle prim yatırmaya devam edersen veya malulen emekli olursan şeklinde onu ne olur okusunlar. Bir de malulen emekli olunca malulen emekliliğin yaşı yok. Yani siz Berufsunfähigkeitsrente var biliyorsunuz. Bir de Erwerbsunfähigkeitsrente.
Evet.
Berufsunfähigkeitsrente mesleğini icra edemez. Diyelim kamyon şoförü veya herhangi bir işte çalışıyor. O işi yapamaz şeklinde bir düşük maaş alır ama başka mesleklerde, başka meslek alanlarında çalışabilir. Böyle bir Berufsunfähigkeitsrente var. Mesleğini yapamaz şeklinde.
Hı hı.
Bir de Erwerbsunfähigkeitsrente, yani hiç çalışamaz. O hiç çalışamaz.
kararı çıkarsa eğer, Rentenkasse böyle bir yazı gönderirse hiç çalışamaz. Erwerbsunfähigkeitsrente. O zaman haftada %15, haftada 15 saat 400 euroya kadar ek bir işte çalışabilir. Şimdi onun maaşı da biraz yüksek oluyor. Yani mesleğini yapamayacak durumdaysa düşük maaşla ama başka işler, düşük maaşla emekli olup başka işlerde çalışabilir. Bir de tamamen çalışamaz diye yazı gelirse o zaman hiçbir işte çalışamaz. Haftada 14-15 saat ek bir iş yapabilir. 400 euroya kadar kazanabilir. Yalnız orada şöyle bir avantaj var. Erken emekli olanlar, hiçbir iş yapamayanlar, hiçbir işte çalışamayacak kadar sıhhatleri bozuk olanlar 62 yaşına kadar primleri yatmaya devam eder. Yani kişi emekli maaşını alır. Fakat 62 yaşına kadar yine de ekstra prim yatıyormuş gibi maaşı yükselir. Senelik normal zammın dışında.